Oho, selamun aleyküm arkadaşım. Bakıyorum sen de benim gibi sabahçısın. İyi ki geldin. Ben de konuşacak birini arıyordum.
Cüneyt Arkın'ın bir cümlesiyle başlıyorum.
Başla.
Kendini Hiroşima'da bulabilir misin? Özgürlük adına kendini yakan Vietnamların et kokusunu duyabilir misin? Okullarda vurulan gençlerin kanlı elbiselerini giyebilir misin? Filistin'deki kurtuluş savaşçısı gerillaların fişekliğini kuşanabilir misin? Beni barış içinde çıkar düşünmeden sevebilir misin?
Bunu Cüneyt Arkın mı söylüyor?
Kadın da diyor ki kafamı karıştırdım.
İşte yani Cüneyt Arkın'ın e, böyle motto tarzı şeyleri çok azdır. Hatta hiç yoktur. Bir şey var. Bu bir köy okulundan şey olarak gidiyor, öğretmen olarak gidiyor ya.
Evet.
İşte yani orada Cumhuriyeti temsil ediyor. İşte bağnazlıkla, cahillikle savaşı orada bir sembolize ediyor. Onun dışında hani böyle bir anlatımla anlattığı çok bir yer belki de hiç bir yere denk gelmedim yani. Hangi filmde?
O hangi film bilmiyorum ya. Ama beni de şaşırttı yani. Ya genelde hani Sadri Alışık'tan falan duyarsak böyle şeyleri garip gelmez de Cüneyt Reis şaşırttı.
Ha, aynen. Aynen aynen. Tam Sadri Alışık havası var yani.
Evet. O belki demiştir kanka <laughs> sen de arada bir kullan.
Evet, tamam ben saçma bir şey söyleyeyim. Tekrar bu konuya dönebiliriz. Sen arkadaşların yanına bir şehre gitsen on ikide uyur musun?
Şey ziyarete gittiğim zaman mı?
Aynen. Sıkılmışım gitmiş.
Yani kaç günlüğüne bir ziyarete gittiysem on ikide gidip uyumam yani. O vakti değerlendirmek isterim. Ben sizin yanınıza geldiğimde hep uykum geliyor. Neden bilmiyorum. <laughs> Fark etmişsindir.
Yani bilmiyorum o kadar sıkıcı olduğumuzu düşünmüyorum da belki yol yorgunluğu olabilir.
Bilmiyorum. Yani şey oluyor yani ben yatmak istiyorum, siz konuşmak istiyorsunuz, darlıyorsunuz falan. Hatırlarsın.
Ha, o son şey oldu ama değil mi? Onu değiştirdik. O yatan yatan kişi ben oldum.
Neyi?
Kalan kişi sen oldun.
Ha, evet. Demek ki artık ben sıkıcıyım. <laughs> Evet. Birine baktığın zaman kıyafetinden, konuşma tarzından, hani ilgisini çeken şeylerden, arkadaş çevresinden. Şimdi ne kadar analiz edebiliriz? Bu ne kadar doğru olur?
Ne kadar doğru olur.
Evet.
Tamam. Aynı soruyu ben sana sorayım. Ne kadar doğru olur sence?
Ne kadar doğru olur? Bence yüzde altmış civarında doğru analizler olur bunlar. Ama o kişi kendi içinde farklı biri ise bu yanlış bir algı oluşturabilir.
Çok yetersiz bir cümle oldu.
Evet. Çok yüzeysel baktım olaya. <laughs>
Aynen. Bir de hala keskin konuşuyor.
Nasıl yani?
Yani hem okunabileceğine ka- kanaat getiriyorsun hem okunabilmenin ölçütünü değerlendiriyorsun. Hani yine böyle sanki elinde veriler varmış gibi.
Evet evet. Ya ben öyle konuşuyorum. Ben sert konuşuyorum biraz. Ya da çok net konuşuyorum, öyle söyleyeyim.
Yani bu ya biraz işte e, gözlem yapan kişiyle de alakalı. Bulunduğun ortamla da alakalı. Ee,
Yapılan kişiyle de alakalı.
aynen aynen yapılan kişiyle de alakalı. O yüzden çok e, bunu bir yüzdeye vurmak çok mantıklı değil. Ama ben kendi adıma e, başarılı olduğumu söyleyebilirim bu konuda. Yani fena değilimdir en azından başarılı olmasam da.
Tamam, birkaç örnek ver. Hani neyden ne çıkarımlar yaptın?
Evet, şimdi e, Erasmus döneminde bir derse gittim. Bir tane kız arkadaşımız vardı. Onun Türk olduğu zaten her halinden belli oluyordu da. Yanında da bir tane sarışın çocuk var. Böyle Anglo-Saksonlara benziyordu. Ee, gittim yanlarına oturdum. Ee, derse de hatta biraz geç kalmıştım. Aralarında da Türkçe konuşmadılar yani. Başta dedim ki herhalde bu Türk değil. Çünkü söz aldığında falan aksanı müthiş. Çünkü İngiliz dili edebiyatı okuyor ve hakkını vererek okuyanlardanmış sonradan öğrendiğimiz kadarıyla. Ses tonu da gayet iyi, vücut dili de gayet iyi. Dedim ki bu Türk olamaz başta. Daha sonra işte hani diğer Türk arkadaşın yanına oturması ve <laughs> en önemli noktası parmaklarını da görünce dedim ki bu bir e, tarım işçisi. O zaman dedim hadi bu Türk arkadaşın yanına da oturmuş Türk olsa varsayımdan yola çıkarak dedim ki abi bu tarım işçisi emekçi bir kardeşimiz. Ee, çünkü parmakların boğumları falan çok net ve yorulmuş yani o eller. Ondan sonra ama ses rengi uymuyor, tamam mı? Yani ses rengi de ve telaffuzu da İngilizce bile olsa şey tok ve şey duruyor, böyle net duruyor. Dedim ki bu kesin tarımla uğraşıyor. Doğu taraflarından dedim. Onu da o o ölçüde de koydum. Ama dedim bu yazın falan dedim. Hani batıya da <laughs> çalışmaya gitmiş.
Dedim.
<laughs> Belirli dönemlerde gitmiş. Belli ki kalmış, etmiş, görmüş falan dedim. Daha sonra ders bittiğinde baktım ki arkadaş Türk. Hemen samimiyetimiz olmadı tabii ama daha sonradan da eee, iyice tanış olduktan sonra da evet tütün işiyle uğraşıyorlar. Bayağı tarım işiyle uğraşıyorlar. Yani öyle kapı önü tarzı değil. Ciddi de emek veren bir arkadaşımızmış zaten. Ee, şey de olmuş yani. Ne derler? Başka şehirlerde de galiba. Orada tam emin değilim ama öyle yani. Ve tarz...
Güzel. Detaylara güzel bakıyorsun, dikkat ediyorsun yani.
Övme beni.
Arada bir övüyorum ya. Hadi bana gelelim o zaman. <laughs> Biraz benden bahsedelim mi?
Abi emin misin?
Evet.
Ya biz seninle üç kere falan tanıştık. Sen dördüncüsünde falan beni tanıdın muhtemelen.
Evet.
Tuhaf olduğunu anladım ben.
Evet.
Ee, ilk bahçede falan top oynarken işte böyle saçma sapan espriler yapıyorum. Bana boş boş bakıyorsun falan. Arada sen de saçma sapan cümleler kuruyorsun. Kimseden tepki almıyor. Tamam mı? Dedim ki bu normal değil. Tabii benim gö- gözler ışıldadı yani böyle. Ha dedim aradığım adam bu. Ondan sonra işte birkaç kez öyle tanıştık. Ayaküstü diyelim. Daha sonra asıl kırılma noktası şey oldu zaten. Ee, işte club'daydık. İşte bir muhabbet dönüyor işte Halil diye biri gelmiş işte çocuk gelmiş neyle gelmiş abi şortla terlikle gelmiş geri göndermişler falan.
Evet.
Ondan sonra o da dediler üstünü değiştirmeye gitti geri gelecek. Bu sefer dedim ki bu çocuğu kaçırmayacağım. Daha samimi bir ilişki kurmam lazım çünkü aradığım malzeme onda yani. Ondan sonra
Ama ben buna bir açıklık getirmek istiyorum.
getir.
Orada hani şortla içeri giremedim ama şort giymem çok normaldi. Yaz ayındaydık.
Hı hı.
Ama öyle bir prosedür varmış. Şort da almıyorlardı. Benim de kafam iyi, tamam mı? Hani boşa geçirmek istemiyorum o akşamı. Hani yurda gidip oturmak istemiyorum. Ne yapsam ne yapsam düşündüm. Yolda hoşuma gitti böyle. Boştu tren. Böyle müzik açtım biraz. Kendi kendime takılıyorum falan. Odaya gittim. Arkadaşım dedi ne oldu dedi. Hiçbir şey yok dedim. Pantolonumu giyip hemen geri çıktım. <laughs> Yani çocuğa bir açıklama bile yapmadım. Niye geldin, nereye gidiyorsun? <laughs> Ben sonra şey klaba bir gittim sigara içme yerine. Benim tarafımdan bak olaya bir de.
Hı hı.
Biri dedi ki aa sen o çocuk musun dedi. <laughs> Ben dedim hangi çocuk? İşte o şortla gelen falan dedim Allah Allah iki dakika kaybolduk adımız çıkmış. <laughs> Sonra biri seni çağırdı herhalde orada. Biri birine dedi aa bak geldi geldi <laughs> falan.
Ee, seni gördüm ben. Bu sefer kafaya koydum yani böyle ayaküstü olmasın daha samimi bir iletişim kurmaya karar verdim. Yani club'da biliyorsun yani hani birbirlerini kesen karşı cinslerin birbirine bakışı.
Evet.
Ben ortada müthiş dans figürlerimle dans ederken artık yanımda kim var hatırlamıyorum. Göz ucuyla da seni kesiyorum. Böyle kafa selamı veriyorum. <laughs> Ondan sonra ondan sonra bu kafa selamını sıklaştırıyorum göz temasını falan. Hani eğer ters bir yanıt verirsen ya da e, ürkütücü bakışlar atarsan yanaşmayacağım yani anladın mı? <laughs> Hani bir kıza nasıl yürülürse seni de böyle adım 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 çek ederek yürümeye başladım yani.
Anladım.
Sonra o göz temasını kurarak yavaş yavaş yanına yaklaştım. Beş dakika sonra deliler gibi dans ediyoruz.
Evet, o günden beri de muhabbet devam.
Evet. Aynen. Yani,
Şey, o günün devamı da çok komik aslında. Biz altı yedi kişi böyle beş erkek iki üç kız mı neydi? Yurda döndük. Hiçbirinizi tanımıyorum daha. Döndük, bir tane kızın odasına girdik. yedi sekiz kişi, sabah altı mı ne? Dedik ki marketin açılmasını mı beklesek falan <laughs> yaptık. Hatırlıyorsun değil mi?
evet evet devam et, anlat bunun tamamını sen.
Market açıldı. Bekledik böyle, sabah yedi olmuş falan. Herkesin gözleri kıpkırmızı. Markete gittik. Dönerken iki tane kız kendi yurduna gitti. İki tane karşılıklı yurt var. Erkekler herkes evine dağılacak diye böyle kafasında düşünüyor. Bir baktık beş erkek aynı yurda doğru yürüyoruz. Hepimiz aynı yurttaymış. Yolda işte Musa diye bir arkadaş var. Dedi ki çay yapayım ya size dedi. Kaçak çay var dedi. <laughs> Serkan da dedi ki benim oda boş beyler gelin dedi. Sabah yedi gittik o odaya. Ben hala kafamda düşünüyorum lan bunlar kim? Şu çocuğun adı neydi? Ne oluyor burada falan. Hani dün beraber olduğumuzu falan bile unutmuşum ben. Ee, geçen geceden bir şeyler anlatıyorum. Aa sen orada mıydın falan diyorum. Beraber yaşamışız meğerse. Ondan sonra biz sürekli takılmaya başladık öyle.
Şimdi sabahında Serkan'ın odaya geçtik. Öyle hatırlıyorum yani. İşte muhtemelen o öğle arasında herkes birkaç saat uyudu. Sonra akşama tekrar toplandık pre-drinking için.
Öyle mi? O günün akşamında bir daha mı toplanmıştık?
Aynen aynen. Toplandık. Yine aynı yerde toplandık. Ee, tekrar aynı kalabalığa ulaştık. Ondan sonra çarşamba yani yine gece geç döndük falan. Şey oldu yani biz pazar gecesini pazartesiye bağlayan gece bir araya geldik. Sabahına karşı işte. Tekrar club dönüşü de orada olunca çarşambanın sabahını falan bulduk. <laughs> Yani oradaki sekiz dokuz dokuz kişilik grup. <laughs> Lan oğlum diyor biri bugün ne diyor? Perşembe diyor. Öbürü diyor ki lan bugün pazartesi değil mi? Oğlum diyor biz dün gitmemiş miydik diyor.
Evet.
Yani iki gün biz yani çok az bir zaman birbirimizden ayrılarak iki gün, üç gün birlikte yaşadık yani. Bunun burada günler, günleri falan.
Evet, evet hatırlıyorum. Üç <laughs> Ne düşün.
Aynen.
Ondan sonra zaten şey oldu ya. Ondan sonra takılmaları, club olaylarını falan hep beraber yapmaya başladık o günden sonra.
Hep, aynen aynen. O günden sonra da devam etti aynen.
Şeyden devam edelim mi bu konuya? Ee, Erasmus'ta yurt hayatı.
Tamam bir giriş yap bakayım.
Şimdi biz e, Polonya'ya Erasmus'u kazandık, gittik. İlk gittiğimiz zaman şeyi fark ettim yolda. Ee, indiğimiz otobüste biz üç Türk olarak gittik. Ben e, üniversiteden iki arkadaşımla. Otobüsten indiğimiz zaman bir tane daha Türk gördük. Dedim ki aha tamam. <laughs> Bu yurdun yarısı Türk herhalde dedik. Sonra onun bir mentor arkadaşı geldi. Bize yardım etti işte işlemler şu bu falan. Yurtta şeyi fark ettim ben. İşte yan odadan bir kız çıkıyor. Elinde tencere mutfağa gidiyor falan. Ha dedim bu yurt karma. Hani Türkiye'de pek görülen bir şey değil. Bir an diyorsun aa acaba nasıl bir şey ya falan dedim. İşte odaya doğru gidiyorum. <laughs> Şey böyle yurdun işte yozlaşmışlığını şöyle anlıyorsun. Bir nargile kokusu geliyor odaya doğru giderken. Bir yandan da ot kokusu geliyor. İkisi birbirine karışmış. Hafif böyle şarap kokusu da araya sızmış. Belki nargile şaraplı falan mı içiyorlar? <laughs> Ne yapıyorlar?
Yani şey nargileye biraz ot katıp üstüne şarap mı dikiyorlar acaba, öyle de olabilir.
Olabilir yani, bilmiyorum. Ya onların hepsinin içinde zaten kafan hafiften güzelleşiyor. Diyorsun ki aa güzel güzel.
Bu yurt güzel. Burayı yurt edinelim.
Evet. Şey olayı güzel mesela. Yabancı biriyle aynı odada kalıyorsun. Hani birbirinize e, anlaşmak için farklı bir dil kullanmak zorundasın. İşte kendini geliştirmeye fırsatın da oluyor. Farklı bir kültürü de görüyorsun. Herkes odada aynı davranmıyor yani. Kendi kültürüne, dinine, diline göre. İşte biz onu çok yaşayamadık. Sen ne kadar yaşadın bilmiyorum da ben bir Türkleydim.
Hı.
Buradan bir pişmanlığım var yani.
Benim ilk oda arkadaşım Hintliydi. Yani şöyle bir şey oldu. Onunla şöyle bir algı değişimi oldu. Şimdi haberlerde falan görüyorsundur yani Müslümanlara karşı ciddi sıkıntılar yaşatıyorlar. İşte kavga olaylar falan çok oluyor.
Evet.
Ondan sonra oradaki biraz Müslümanlık da farklı biraz daha artık. Yani çok bilgi sahibi değilim de. Ee, çocuğun aslında bir ön yargısı varmış Müslümanlara karşı. Ee, bunu çok sonradan anladım. Biraz hani vakit geçtikten sonra biraz muhabbetlere girdik. Yani <laughs> anlaşabildiğimiz kadarıyla şey dedi yani. Hani ben normalde çok hoşlanmıyordum ama dedi hani bizim oradakiler de biraz farklı. Aramızda da ciddi mesafeler var. Hani şey olarak, zihinsel olarak. Yani çok hoşlaşmıyordum açıkçası. Hatta bizim orada çok iyi de bakmazlar falan. Bu, e, bu tarz bir şey dedi. Ama senin tanıdıktan sonra fikrim değişti dedi. <laughs> Ki ben de çok ehli Müslüm biriyimdir biliyorsun. Ondan sonra e, daha sonra bundan sonra dedi sen benim kardeşimsin dedi yani.
Evet.
Gerçekten de öyle oldu. Hatta yakın zamanda görüştük kendisiyle. E, o da evlendi, bir çocuğu olmuş. E, yani hala iletişimimiz de devam eder. Öyle bir onun adına bir şey değişti. Yani böyle bir ön yargısı varmış. O değişimi gördüm yani. Kendisi bunu dile döktü yani.
Güzel, çok güzel. Şey, bu yurt dışında Türkiye'de anlatılanlar ve orada karşılaştığımız şeyler bazen çok farklı olabiliyor. Bazen de doğru çıkıyor ama. Mesela şu var, Polonyalılar çok ırkçıdır denir.
Hı hı.
Biz daha çok gençleriyle vakit geçirdiğimiz için ya da işte bir Erasmus yurdunda olduğumuz için çok öyle bir şeye denk gelmedim ben. Ama mesela Romanyalı bir kızın işte annem Türklerle konuşma dedi diye bir cümlesini duydum. Hani yüzüme bakıp dedi ki işte annem dedi ki oradakilerle çıkma, onlarla konuşma falan. Hani böyle bir ırkçılık da var.
Hı,
O da o çocuğun ön yargısı gibi bir şeydir büyük ihtimalle.
anladım.
Şey var bir de Mesela şey denir. Fransızlar başka bir dil kullanmaz, Fransızca konuşmazsan seni dinlemezler falan.
Hı hı.
Ben onunla da çok karşılaşmadım. Yani kime İngilizce bir yer sorsam İngilizce biliyorsa gayet yardımcı oluyorlardı yani.
Yani
Ya kişiden kişiye çok değişiyor ya da işte bu Hintlilerin bize karşı olduğu gibi bir ön yargı var bizde de.
ya Fransa için şunu söyleyebilirim. Hani zaten milliyetçilik akımının çıktığı yer, e, çok fazla yadırgamamak lazım. O biraz da şey yani Fransa'daki bir insan eğer İngilizce biliyorsa çok belki İngilizceyi tercih etmeyebilir. Ben onu şöyle anladım. Yani şöyle gözlemledim açıkçası. E, Fransa'ya gittiğimizde, Louvre Müzesi'ne gittiğimizde şey var. Zaten git, gittin değil mi sen müzeye?
Gittim gittim.
Ha, hayatımdaki en harika şeylerden biri yani gördüğüm harika şeylerden biri. Ucu bucağı yok.
Evet,
Büyük, büyüklüğünü falan geçiyorum zaten. Şey asmışlar oraya. İşte hani bölümler var işte Antik Roma, İslamiyet öncesi bu tarz e, bilgilendirici yazılar yazmışlar. Orada benim şey dikkatimi çekti.
evet.
Koskoca bir pankart neredeyse iki üç insan boyu ve iki üç insan boyu uzunlukta iki üç insan boyu da e, eni var. İşte Çince var, İngilizce var. Hadi bir de Arapça var mıydı yok muydu bilmiyorum. Ondan sonra Fransızca en büyük hali, tamam mı? Diğerlerinde altına küçük küçük yazmışlar. Lan dedim yani burası zaten turistik bir yer. Yani dünyada en çok turist alan e, yer yani. Hani Fransa değil, Louvre Müzesi yıllık on ila on dört milyon turist alıyor yani. Sadece o müze.
Evet. Roma ile kapışır yani.
He. Yani abicim sen tamam Fransızcanı yine yaz ama niye aynı puntoyla yazmıyorsun yani? Ben ilk orada hissettim mesela.
Evet, öyle bir milliyetçilik algısı var.
Yani e, şaşırmıştım. E, tabii sonra hafif şöyle bin yedi yüz seksen dokuza dönünce, biraz arka planına dönünce ve şu anda da işte Avrupa'daki en büyük e, silahlı kuvvetlere Fransa sahip olduğunu hatırlayınca ha dedim tamam normal.
Evet,
Yani bu onlar için normal bir davranış yani.
çok.
Ama şunu söyleyebilirim. AK Parti Belediyesi'ni aradığım tek yer Paris oldu. Gerçekten çok kirli. Oraya ciddi anlamda bir belediyecilik lazım. Gerçekten çok pis yani şehir.
Ama bir şey değil mi? Şehir ne kadar pis olursa olsun şehir planlaması benim çok hoşuma gidiyor Fransa'da. Yani özellikle Paris'te. Aslında Paris'te bile değil yani ben e, ucunda köşesindeki bir şehrine de gittim. Adı neydi ya? Adını hatırlamıyorum ya. Şeye yakındı. E, doğu sınırına yakın bir yerde.
Bilmiyorum.
Sınırda bir yerde çok güzel. Oradaki işte nehir, köprüler, bina yapılar vesaire. Yani bana yaşanabilir bir yer söylesi deseler ben Fransa derdim yani.
Ya ben nerede yaşamak isterdim? Yani şu an tek bir şans verseler direkt şey derdim ben ya Hollanda, Amsterdam. Yani gözü kapalı.
Hmm, evet. Ama şöyle oluyor mu sana?
Hı.
Yani biz altı ay geçirdik ya Polonya'da. Hani bir turist olarak değil de gayet şehrin içinden biri gibi yaşadık orada.
Hı hı.
İşte gittik çıkardık.
Hı hı.
İşte post ofise gittik. Bankamatik kullandık. İşte kırtasiyeye gittik, berbere gittik. O şehire bir nasıl diyeyim adaptasyon oldu. Çok fazla aidiyet hissi oluştu.
Hı hı.
İkinci vatanım gibi hissetmeye başladım. Ben mesela <clears throat> hayatımın bir kısmında bir daha gitmek isterim oraya.
Ya zaten Polonya ve Poznan şehri gerçekten bizim yani şey olmadı ya dediğin gibi. Ee, sanki hani bu oluyor ya Makedonya, Üsküp o taraflar hani Osmanlı'nın topraklarıymış da sonradan hani hani hala orada izler var ya ikinci bir vatanına gitmiş hissi oluyor imiş ya.
Evet.
Polonya'da da öyle bir durum oldu yani. Hani in- hani mesela insanlar içinde evet işte genellikle soluk benizli, sarı tipler. Baktığın zaman aslında gerçekten soğuk da duruyorlar ama şunu hep gördüm ben polişlerde. Konuşmaya başladıkları andan itibaren ellerinde ne gelirse yani vücut dilleriyle, mimikleriyle gerçekten çok yardımcı olmaya çalışan sıcakkanlı insanlar ama dışarıdan bir soğuk duruyor. Ee, yani Polonya'yı evet yani <laughs> yani şu an hani mesela Amsterdam'dan sonra direkt Polonya derim mesela.
Ya şey anıları da yaşadım ben çok garip. Hani şehre girdiğin an şey sorunu yaşıyorsun ya. Ee, Polonya'da ilk indiğin zaman işte yurdun girişinde, tramvayda, şurada burada İngilizce bilmeyen biri varsa konuştuğun kişilerin arasında çok zorlanıyorsun.
Hı hı.
Başın ağrıyor hatta. Hep bir yardım arıyorsun. Ya işte hem Lehçe hem İngilizce bilen biri yanında olmalı falan.
Hı hı.
Biz bunun ilk günlerde sıkıntısını çektik bayağı. Ne yapacağımı şaşırıyorum falan. Translate'ten gösteriyorum. Biz okula kayıt olmaya gittiğimizde e, Türk dili, Arap dili vesaire aynı binadaydı. Altlı üstlü üst katta falandı. Bizim mentor hoca Polonyalı bir Türk dili hocasıydı.
Hı hı.
O, o kadar içimizi rahatlattı ki adam geldi. Merhaba arkadaşlar hoş geldiniz diye bir başladı. O güzel. <laughs>
Oo, anam babam hoş bulduk.
Aynen aynen öyle oldu. Anlattı her şeyi.
Hı hı.
Çok rahatladık yani. Yani gerçekten anlayabileceğim bir şeylere <laughs> ulaşmak hoşuma gitti orada yani. Sonra işte oradaki Türk diliyle garip anılar da yaşadık. İşte Nevruz kutlaması yaptılar. Türkçe şarkılar söylüyorlar falan. Bir tane Türk dilinden çocuk e, bir tane proje ödevim var dedi. Konuşmalarımızı ses kaydına almak istedi. İşte üç tane Türk bir o oturduk.
Hı.
E, dedi ki konuşun rastgele ne hakkında olursa dedi. Oturduk ne konuştuk ya? İşte insanlar, işte karakterler bilmem neler filan.
Şey konuşsaydınız borsa, Binance.
Aynen. <laughs> O zamanlar ilgilenmiyordum. İşte uzun uzun tartıştık çocuk çok mutluydu yani.
Ya böldüm de şey şimdi Binance derken şimdi biz aylık hibe yatıyordu ya hani üç yüz euro ortalama. İyi ki biz kripto borsasıyla o zaman tanışmadık, muhtemelen şey falan olurdu. Biz yurttan çıkmazdık.
Ee, böyle kırk elli paket sadece makarna alırdık. Hiçbir gezi planı yok. <laughs> Club planı yok. <laughs> Odalarımızı birleştirmiş. Sürekli borsaya girip <laughs> al sat yapıp trade yapıp ön satış yapıp böyle hediye kuponu falan kovalardık. Muhtemelen iyi ki tanışmamışız bence yani. İyi ki tanışmamışız bence.
Ben, ben bunu bugün düşündüm. Dedim ki orada olsaydı ne yapardık falan. Hani senin dediklerin aklıma geldi. Sonra şey düşündüm. Biz orada parayı bir şekilde kullandık, gezdik, ettik. Tamam yetti yani. Hani iki üç ülke gez, bir iki club'da takıl. Yetiyor. Biz borsada oynasaydık o parayı kaybetme ihtimalimiz var ya. Çok kötü şeyler olabilirdi ama yani.
<laughs> Şey o- yani Haziran geldiğinde muhtemelen şu olurdu.
Fena.
Ee, Varşova'daki Türkiye Büyükelçiliğine gidip bizim yol paramız yok, açız, buraya zor gelebildik. Bizi lütfen Türkiye'ye gönderin falan. Hani hikaye böyle bitebilirdi gerçekten.
Türkiye'ye sığınma talebi. <laughs>
Aynen, ya bize sığınma verin ya bizi ülkemize gönderin.
Yemin ederim.
Aynen.
<laughs> Ya iyi ki gerçekten tanışmamışız orada Binance'la.
O zaman diğer yayında görüşmek üzere.
Bu konuyu devam ettireceğiz. Birkaç part olacak diye düşünüyorum. Uzun konular.
Evet. Bazı teknik aksaklıklardan dolayı bu seferlik kısa tutalım.
Aynen öyle. Hadi görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz.